15. Çukurova TÜYAP Fuarı'ndayız. Şimdi kitap yazarımız Ceyhun İpteş ile görüşeceğiz ve bilgiler alacağız. Hocam, ilk önce kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Ceyhun İpteş, Adanalıyım. Romantik, duygusal, toplumsal şiirlerim var. İki tane, birinci Yaşanmamış Duygular adlı kitabım vardı. İkinci 5 yıl sonra da Aşk Burada, Sensin Ömrümün Telvesi şiir kitabımda tamamen duygusal, insanı mutlu eden, huzur veren, toplumun tamamına kucaklayan, içeriği olan çok güzel bir şiir kitabı.
Aşk Burada.
Bugün Adana'da çok güzel bir kalabalık var. Lise, ortaokul öğrenci arkadaşlarımız burada. Bugün
İlgiler nasıl hocam, iyi mi?
Standında uğrayan genç bayan arkadaşlarımız, beyler, bayanlar hepsi kitaplarımdan aldılar. Çok mutlu etti beni. Gençlerin bu kadar duyarlı olması geçmiş döneme rağmen bu sene çok daha faal, daha çok aktif, daha duyarlı olduklarını gördüm. Bundan dolayı da mutlu oluyorum. Adana Fuarı her zaman için coşkulu geçiyor. Geçmiş yıllara rağmen biraz durgun da olsa ama bu dördüncü günde çok güzel bir ortam var, atmosfer var.
Teşekkürler hocam. İyi satışlar.
Sağ olun.
Görüşürüz hocam.
Aşk burada diyoruz. Sensin ömrümün telvesi.
Evet.
Görüşmek üzere. Bekliyoruz herkesi.
Altın Koza bölümünden gelip kitaplarınızı alabilirsiniz. Peki hocam, son bir olarak fuar bitti. Nereden kitaplarımıza ulaşacaklar?
Eğer fuar bittikten sonra Aşk Burada Sensin Ömrümün Telvesini almak istiyorlarsa internet üzerinden DR Store'de, İlfex'te, Panomara'da, Kitap Sepeti'nde Ceyhun İpteş Aşk Burada yazdıkları zaman bu kitabı bulabilirler.
Evet, sizleri Aşk Burada'ya bekliyoruz.
<laughs> Görüşmek dileğiyle.